Sevgili dostlarım merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Bizi takip edenler bilecektir. Bu kanalımızda genellikle Türkiye'den emeklilik, yurt dışı borçlanma veya diğer yollarla Türkiye'den emeklilik konusunda birçok bilgilendirici, genel bilgilendirici videolar yayınladık. Ancak bu arada da sizlere yaşadığım ülke Almanya olduğu için Alman emeklilik sistemi konusunda da zaman zaman bilgilendirmeye çalışıyorum. Gerek Panorama News'te yazdığımız köşe yazılarında, gerekse burada kanalımızda yayınladığımız videolarla, ki bu konuda iki tane de video yapmıştık. Birinci videomuzda Almanya'da sosyal güvenlik sistemi, yani emeklilik sistemi ve kurumlarını tanıtmıştık. Bunları sizlere özetlemiştik, gelişmeleri. Daha sonra yayınladığımız bir videomuzda da Almanya'da kimler zorunlu veya isteğe bağlı sigortalı olabilir diye genel bilgilendirme yapmıştık. İşte bu videomuzda bunlara ek olarak bu isteğe bağlı sigortalılık, yani freiwillige Versicherung dediğimiz Almanya'da isteğe bağlı sigortalılık nasıl oluyor? Bunu biraz daha detaylı olarak sizinle paylaşacağım. Çünkü annelik emekliliği mütterrente ile ilgili olarak da buraya bağlantılı bazı durumlara da cevap vermiş olacağız. İşte bu konuda genel bilgilerle dolu, dop dolu bir videomuzla daha karşınızdayız. Videomuz başlıyor. İsteğe bağlı sigortalılık nedir? Öncelikle bunu anlatalım ki aslında Türk emeklilik sisteminde, sosyal güvenlik sistemindeki isteğe bağlı sigortalılıkla Almanya'daki birbirine çok benziyor. Bunda bir işverene bağlı değilsiniz, zorunlu sigortaya tabi değilseniz isteğe bağlı sigorta ödeyebiliyorsunuz. Peki isteğe bağlı sigortalılık ne demektir, ne işe yarar? Şimdi her şeyden önce İsteğe bağlı sigortalılık, siz zorunlu bir sigortalı olmadığınızda primlerini kendinizin ödeyebildiğiniz emeklilikte size fayda sağlayacak bir sistemdir. Bu hem emekli aylığınızın yükselmesi veya emekli aylığı hakkının kazanılmasında size yardımcı olan bir sistemdir. Peki kimler isteğe bağlı sigortalı olabilir Almanya'da? Bu konuda Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabının yedinci maddesinin birinci fıkrası bu tanımı yapıyor. Almanya'da ikamet eden, bakın vatandaşlığı ne olursa olsun, Almanya'da ikamet eden on altı yaşını geçen herkes, zorunlu sigortaya tabi olmamak şartıyla herkes freiwillige Versicherung dediğimiz isteğe bağlı sigortalı olabilir. Örneğin belirli meslekler hariç, örneğin diyelim ki gewerblich çalışan, yani selbstständig, serbest çalışma yapan esnaflar veya bizim gibi freiberuflich dediğimiz serbest çalışan avukatlar Bizler sosyal güvenlik sistemi içerisinde zorunlu sigortaya tabi olmadığımız için kendimiz ödeme yapabiliyoruz. İşte bunlara Freiwillige Versicherung wegen Selbstständigkeit deniyor ki kendisi de ödeyebilir. Mesela ben Türkiye'de avukatlık faaliyetimi sürdürdüğümde mecburum. Orada mecburi bir sigortalık Bağkur'a mecburi olarak sigortalı oluyorum ama Almanya'da böyle bir şey yok. Burada istersem isteğe bağlı sigorta ödeyebiliyorum. Veya bir ev hanımı düşünelim. Hiçbir işverene bağlı değil. Bu da ev hanımı olan kişi de kendisi primlerini ödeyebilir ve ileride emekli aylığına hak kazanabilir veya emekli aylığı olacaksa bunun miktarını yükseltme imkanına sahip olur. bir yedi iki bin on yediden sonra normalde emekli aylığı tam emekli aylığı bağlandıktan sonra, yani Regel Altersrente olduktan sonra hiç kimse ama hiç kimse isteğe bağlı sigorta ödeyemez. Artık çünkü emekli aylığı bağlanmıştır, yaşını doldurmuştur, her şey bitmiştir onun için. Fakat bu arada erken emeklilik de söz konusu. Almanya'da bunlar işte belirli bir yaşa geldikten sonra işte kırk beş yıl, otuz beş yılı doldurduktan sonra emekli olabiliyorlar. Belli şartları yerine getirdiklerinde işte bunlardan kesinti yapılıyor. Normal emeklilik yaşına gelinceye kadar. Bunların sadece Aushilfe dediğimiz cüz'i çalışmaları söz konusuydu daha önceden ama bu sınır bir yedi iki bin on yedideki kanunun yürürlüğe girmesiyle, ki Flexi Rente deniyor buna, bu kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte bunlar için bu çalışma yasağındaki sınır kaldırıldığından bunlar zorunlu sigortaya tabi sayılmıyorlar. Bunlar kendi yaşları gelinceye kadar, yani normal tam yaşlılık aylığı almak için aranan yaş sınırına gelene kadar isteğe bağlı sigorta ödeyebilirler. Bu şekilde de emekli aylıklarını ileriye dönük olarak yükseltebiliyorlar. Bunlar için de böyle bir imkan getirildi. Yine bu Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabının yedinci maddesinin ikinci cümlesinde şöyle bir ayrıntı var. Demin söylemiştik. Burada vatandaşlığın hiç önemi yok. Almanya'da ikamet eden yabancı olsun, Alman olsun, herkes ama Almanya'da ikamet ediyorsa on altı yaşından sonra isteğe bağlı sigortalı olabiliyor. Ama burada bir istisna getirmiş. Alman vatandaşları yurt dışında, yani Almanya dışında da ikamet etseler bunlar yine isteğe bağlı sigorta ödeyebiliyorlar. Örnek diyelim ki mavi kartlı Alman vatandaşı Türkiye'de ikamet ediyorsa oradan buraya, yani Almanya'da isteğe bağlı sigorta ödeyebilir. Veya çifte vatandaştır. Aynı zamanda Alman vatandaşı olduğu için bu maddeden faydalanır ve isteğe bağlı sigorta ödemeye devam edebilir. Peki isteğe bağlı sigortayı nasıl yaptıracağız? Tabii ki başvuru, yazı, yazılı başvuru yapmanız gerekir. Alman Emeklilik Kurumu'na, hangi kurumsa başvurmak istediğiniz.
Deutsche Rentenversicherung'a diyelim ki başvuracaksanız, bu kuruma başvuracaksanız veya Deutsche Rentenversicherung Knappschaft Bahn Z dediğimiz emeklilik kurumuna başvuracaksınız. Her ikisinde de mümkün. Gidiyorsunuz, onların eğer bulunduğunuz yerde bir filialesi, yani bir şubesi, bir merkezi varsa, danışma merkezi gibi aracılık yapan, orada formunuzu dolduruyorsunuz. Dilekçenizle başvurduğunuzda siz artık isteğe bağlı sigortaya başlayabiliyorsunuz. Prim ödemeye başlayabiliyorsunuz. Peki ne kadar ödeyeceğiz bu isteğe bağlı sigortalılık için? Şöyle, bu primlerin miktarı tıpkı Türkiye'deki gibi, Türkiye'de biraz daha değişik gerçi, asgari ücrete bağlı olarak asgari ve azami miktarları var. Yani asgari ücrete göre brütosunun işte yüzde ikisi, otuz ikisini ödüyorsunuz Türkiye'de ama yedi buçuk katına kadar kendiniz belirleyip ödeme şansınız var isteğe bağlı sigortalıkta. Aynı şey Almanya'da da geçerli. Örneğin iki bin yirmi üç yılı için asgari doksan altı euro yetmiş iki sent ödeyebiliyorsunuz ama en yüksek, kendiniz bu arada seçebilirsiniz miktarı, en yüksek bin üç yüz seksen yedi euro elli senttir. Ki bu yıldan yıla değişir. İşte iki bin yirmi ikide daha farklıydı. iki bin yirmi birde bu rakamlar daha farklıydı. Tıpkı Türkiye'deki gibi yıldan yıla değişmektedir. Ama bu aradaki miktarı kendiniz belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz de ay sayısını da belirleyebiliyorsunuz. Almanya'da gün sayısı önemli değil. Almanya'da ay sayısı, aya göre sigorta primleri ödenir. Burada tek dikkat edilmesi gereken konu, eğer bir rakam seçtiyseniz ve ödediyseniz artık bunu değiştiremezsiniz. Ama ondan önce talep ederek bu rakamları veya ay sayısını değiştirme şansınız var. Ama ödeme yaptıktan sonra böyle bir şansınız, değiştirme şansınız yok. Şimdi önemli bir soru. Peki Almanya'da isteğe bağlı sigortalılık geriye dönük ödenebilir mi? Yani bir tür borçlanma yapılabilir mi? Şimdi Türkiye'de tabii ki isteğe bağlı sigortalı olduğunuzda eğer ödemiyorsanız durmadan size borç çıkartılır. Ta ki ben isteğe bağlı sigortadan çıkıyorum diyene kadar. Şimdi burada, yani Almanya'da bir önceki yılın primini siz diğer takip eden yılın otuz bir Mart'ına kadar ödemek zorundasınız. Örnek vereyim. iki bin yirmi iki yılı için siz eğer başvurduysanız, isterseniz iki bin yirmi üçte başvurur ama geriye dönük olarak sadece bir yıllık o geçen yılı, yani iki bin yirmi ikiyi otuz bir Mart iki bin yirmi üçe kadar ödeyebilirsiniz. Geriye dönük ödeme bu şekildedir. Geriye dönük ödemede eğer iki bin yirmi ikiyi ödeyecekseniz elbette ki o yıl için geçerli olan rakamı ödüyorsunuz. Yani iki bin yirmi üçe geçtik diye iki bin yirmi üçü ödemiyorsunuz. Buna ek olarak yine Almanya'da çocuk yetiştirmeden dolayı sigortalılık süresi elde eden annelerimiz annelik emekliliği için çalışması yoksa, eğer bunlar da bin dokuz yüz elli beşten önce doğmuşsa Almanya'da ikamet etmek şartıyla yaşlarını doldurduklarından itibaren eğer altmış ayı dolduramamışsa bunlar Ta ki altmış ayı doldurana kadar bunlar için bir sınırlandırma yok. Yalnız geriye dönük bir yılını ödeyebiliyorlar ama kalan diyelim ki iki buçuk yılı kalmışsa bir yıl öyle ödedi. Bir buçuk yılını da her yıl veya ay ay ödeyerek isteğe bağlı sigorta ödeyebilirler. Ta ki altmış ayı doldurana kadar. Altmış ayı doldurduklarında da emekli aylığına, yani mütterrente dediğimiz annelik emekliliği hakkına sahip olabilirler. Peki ne faydası var isteğe bağlı sigortalılığın? Aslında demin söylemiştim. Bu en önemli faktörü, eğer bir eksik süreniz varsa veya bir bekleme süresini tamamlamanız gerekiyorsa, yani emekli aylığına hak kazanacaksanız, o zaman bu isteğe bağlı sigorta primi ödeyerek bunu tamamlama şansınız olur. İsteğe bağlının bir avantajı bu, budur. İkincisi, emekli aylığınızı yükseltebilirsiniz ileriye dönük olarak. Çünkü demin söylediğim gibi asgari ve azami miktarlar arasında siz seçiyorsunuz. Ama bunun hesabını yapmak gerek. Bakın bunun hesabı ile ilgili olarak size internet sayfasını vereceğim. Bu ki resmi sayfadır. i g vorsorge punkt d e. Bu portala girdiğinizde hangi yılı ödeyecekseniz onu seçiyorsunuz ve ödeyeceğiniz miktarı giriyorsunuz. Burada emekli aylığınıza ne kadar etki edeceğini rahatlıkla hesaplattırabiliyorsunuz. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Şimdi gelelim yabancıların isteğe bağlı sigortalı olup olamayacağıyla ilgili olarak düzenlemelere. Demin söylemiştim, Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun altıncı kitabının yedinci maddesine göre Almanya'da on altı yaşından itibaren ikamet eden herkes, ama yasal ikamet. Tabii ki bu Alman Sosyal Güvenlik Kanunu'nun birinci kitabının otuzuncu maddesinde bu ikamet şartları belirlenmiştir. Bu şartlara uyan, yasal olarak Almanya'da ikamet eden herkes vatandaşlık durumuna bakılmaksızın isteğe bağlı sigortalı olabilirler. Ki bunlar geriye dönük bir yıllık da isteğe bağlı sigorta primi ödeyebilirler ama bir yılla sınırlıdır, bunu da belirteyim. Yani anlayacağımız, burada vatandaşlığın hiçbir rolü yoktur. Hem yabancı hem Alman vatandaşı veya diğer ülke vatandaşları rahatlıkla isteğe bağlı sigorta ödeyebiliyorlar. Tabii ki ben videoyu Türkler açısından bilgilendirme amacıyla yaptığımız için Türklere örnek alacağız. Burada tabii ki bana bu konuda en çok soru şu yönden geliyor. Ya süreyi tamamlayamamış oluyorlar Almanya'daki çalışma süresini. İşte Şerif Bey, ben e, Türkiye'de ikamet ediyorum. Bunu karşılayabilir miyim? Yani ödeyebilir miyim? Geriye dönük Türkiye'deki gibi bir yurt dışı borçlanma gibi bir borçlanma şansım var mı diye soruyorlar. Veya en çok annelik emekliliği, yani müterrentede işte zamanında altmışlı yetmişli yıllarda burada gelmiş, çocuk bakmış ve Türkiye'ye kesin dönüş yapmış. İşte teyzelerimiz, nenelerimiz, ablalarımız Bunlar bize Türkiye'de ikamet ediyorlar kesin dönüş yaptıkları için. Diyelim ki altmış ayı dolduramıyorlar, yaşı doldursalar bile. Bunlar soruyorlar işte biz burada isteğe bağlı ödeyemez miyiz diye, bu şekilde tamamlayamaz mıyız, tam aylık alalım diye soruyorlar. İşte bu açıdan çok önemli. Şimdi demin belirttiğim gibi Almanya'da ikamet halinde yabancı olsun, isterse Alman olsun hiç fark etmiyor. Ancak Alman vatandaşı yurt dışında, demin söylemiştim, ikamet ediyorsa onlar isteğe bağlı sigorta ödeyebiliyor. Bunun anlamı şu: eğer yabancı Almanya dışında ikamet ediyorsa, Almanya dışında ise o zaman, yani Türkiye'de ise o zaman bunlar isteğe bağlı sigorta ödeyemezler. Geriye dönük o bir yıllığı da ödeyemezler. O açıdan işte annelik emekliliğini tamamlayamayan ablalarımız, teyzelerimiz, nenelerimiz, halalarımız, bunlar maalesef bu şekilde o eksik süreyi tamamlamaları mümkün değildir. Bu mevzuat hükmüne göre, bu yedinci maddeye göre. Buna hemen bir örnek vereyim. Diyelim ki bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Almanya'da bir çocuk dünyaya getirmiş Münire Hanım. Almanya'da hiç çalışmamış ama bir çocuktan dolayı bir çocuk yetiştirme süresi elde edebiliyor ama seksen yedide Türkiye'ye geri dönmüş, kesin dönüş yapmış, Türkiye'de ikamet ediyor. Şimdi bu bir çocuktan sonra bir bir iki bin on dokuzdaki kanun değişikliğinden sonra sadece otuz ay bir sigortalılık alabilecek Kindererziehungszeit'ten dolayı, çocuk yetiştirmeden dolayı, ama altmış ayı tamamlamıyor. İşte burada Münire Hanım yurt dışında ikamet ettiği için, yani Türkiye'de ikamet ettiği için maalesef ve maalesef böyle isteğe bağlı sigorta ödeyip de bu altmış ayı dolduramaz. Bu örneği de bu şekilde vermiş olayım. Neden? Çünkü kanunun aradığı bir Türk vatandaşı kendisi, Alman vatandaşı değil. İkincisi, kendisi bir yabancı olarak Almanya dışında ikamet ediyor. Almanya'da ikamet etseydi hiçbir sorun yoktu ama Türkiye'de ikamet ettiği için bu hakkı olmuyor. Şayet Münire Hanım mavi kartlı Alman vatandaşı olsaydı veya çifte vatandaş olsaydı o zaman bu eksik süresini tamamlama şansı vardı. Türkiye'de ikamet etse bile, çünkü yedinci maddenin ikinci cümlesi, birinci fıkranın ikinci cümlesi Alman vatandaşlarına böyle bir hak veriyor. Ben genel olarak bunları sizinle paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Bu konularda soruları olanlar Alman emeklilik kurumlarına başvurup ücretsiz bilgi alabilirler veya bu konuda uzman Alman hukukundaki meslektaşlarıma başvurup bilgi alabilirler veya buradaki Alman sosyal güvenlik uzmanları vardır. Bunlar Sozialversicherungsbeistand dediğimiz. Bunlara başvurup bu konularda gerekli bilgileri alabilirler. Ama bizim alanımız değil, bu sadece kanalımızın amacı doğrultusunda burada sadece genel olarak sizleri bilgilendirip hakkınızı aramanızı sağlamaya çalışıyoruz. Bizi aramanıza gerek yok bu sebeple. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.
Saygıdeğer takipçilerim, gurbetçilerimiz ve çocukları.